Selamünaleyküm arkadaşlar, iyi günler. Dacia Duster'ımız var, 2020 model benzinli. Bu aracın servis lambasını sıfırlayacağım. Öncelikle kontak içeriye, kontağı açıyoruz. Şimdi menümüz buradayken başlayalım. Ok işaretiyle Onderhoud uitvoerend var. Bir de Afstand tot onderhoud. Yani servise kalan mesafe diyebiliriz buna. Buraya geldikten sonra buna basılı tutuyoruz. Menümüz geldi. Burada bir yağ değiştirme zamanı, bir de bakım zamanı diye iki periyot var. Tekrar sıfırlamak için ok düğümümüze basıyoruz. Basılı bir şekilde bekleyeceğiz. Şu an sıfırlayı tamamladı. Öbürünü de sıfırlayacağız. Yine basılı tutuyoruz. Bir alt segmentte. Evet. Evet. Sıfırlamayı yaptı. Dikkat ettiyseniz buradaki lamba da zaten söndü. Servis sıfırlama işlemi Dacia Duster'larda bu şekilde arkadaşlar. İyi günler.